Herkese selam arkadaşlar. Bu videoyla beraber JavaScript eğitim serisine başlıyoruz. Bu seride JavaScript'i sıfırdan öğrenecek, temel kavramlardan projeler geliştirebileceğimiz seviyeye birlikte ilerleyeceğiz. Hem teoriyi konuşacağımız hem de bol bol uygulama yapacağımız keyifli bir yolculuk olmasını ümit ediyorum. Öncelikle JavaScript nedir diyerek başlayalım. JavaScript, H T M L ve C S S ile birlikte webin temel yapı taşlarından biridir ve web sayfalarına etkileşim kazandıran bir programlama dilidir. Burada H T M L ve C S S'i bilmiyor olabilirsiniz. Bir web sitemizin olduğunu düşünelim. Burada gördüğünüz gibi e-posta adresimizi girebileceğimiz, şifremizi girebileceğimiz bir alan var ve aynı şekilde giriş yap butonumuz var. Bunlar aslında birer elementtir. Örneğin e-posta kısmı label elementi, işte bu e-posta alanımız var. Burası aslında bir input elementi. İşte arkadaşlar biz bu elementleri H T M L işaretleme diliyle koymaktayız. C S S ile de arkadaşlar biz bunları stillendirmekteyiz. Örneğin butonun rengi mavi olsun. İşte burada göz ikonu var. Şifre input'unun sağına konumlandırılsın gibi gibi düşünebilirsiniz. Peki burada JavaScript ne işe yarıyor? Düşünelim ki kullanıcı burada e-postasını girdi, şifresini girdi ve giriş yap butonuna tıkladı. İşte o giriş yap butonuna tıkladıktan sonraki işlemler aslında JavaScript yapıyor arkadaşlar. Bir kaynağa istek atıyor. İşte bu e-postaya ait bir kullanıcı var mı? Şifresi doğru mu? O kaynaktan bize arkadaşlar tekrardan ya başarılı bir sonuç ya da başarısız bir sonuç dönüyor. Örneğin başarılıysa yine H T M L ve C S S ile yaptığımız bu sayfaya yönlendirme işlemi yapıyoruz JavaScript ile. Başarısız ise de arkadaşlar burada herhangi bir işte şifreniz yanlış gibi uyarılar verebilmekteyiz. Bunlar arkadaşlar JavaScript ile yapmaktayız. Yani esasen JavaScript web sayfasına etkileşim kazandıran bir programlama dilidir. Fakat artık JavaScript ile sadece web tarafında çalışmıyoruz. JavaScript'in kullanım alanı çok fazla. Tarayıcı dışında da çalışabilmesini sağlayan bir Node nokta J S var. Node.js'te biz runtime diyoruz, çalışma zamanı gibi terimleri kullanıyoruz. Node nokta J S ile artık biz JavaScript sunucu tarafında da çalıştırabiliyoruz. Ve böylece dosyalarla, işte veri tabanıyla ve daha birçok işlemi sunucu tarafında da yapabil-, yapabiliyoruz. Bu durum JavaScript'i full stack bir programlama dili haline getirmekte. Peki full stack nedir? Full stack aslında frontend'i ve backend'i kapsayan bir terimdir. Peki burada frontend nedir, backend nedir? Bunları da öğrenmemiz gerekiyor. Backend bir uygulamanın kullanıcının görmediği ancak tüm işleyişi yöneten arka plan kısmıdır. İş mantığı, veri yönetimi, güvenlik ve sunucu tarafında tüm işlemler bu bölümde gerçekleşiyor. Frontend ise bir uygulamanın kullanıcıyla doğrudan etkileşim kurduğu, görünen ve deneyimlenen kısımdır. Tasarım, kullanıcı arayüzü ve kullanıcı etkileşimleri aslında bu bölümde yönetiliyor. Şimdi arkadaşlar varsayalım ki biz bir e-ticaret sitesi yapmaktayız. E-ticaret sitesinde ürünler bulunuyor, ürünlerin kategorileri bulunuyor, işte kullanıcılar bulunuyor. Biz bunları bir veri tabanında saklamaktayız.
İşte bu veri tabanıyla iletişime geçtiğimiz kısım aslında backend'tir. Örneğin frontend'de ürünler diye bir alana tıkladınız ve ürünler listelendi. İşte o ürünler alanına tıkladığımızda biz A P I aracılığıyla istek atmaktayız. Backend tarafında bu durum işte ürünleri listeleme sorgusunu veri tabanına atıp geri dönüş tipi olarak da ürünleri frontend'e dönmekte. Ve frontend'de de bu ürünleri işte alt alta yan yana şeklinde şekillendirmeyi de frontend'de yapıyoruz. Aslında backend ve frontend kabaca bu şekilde ifade edilebilir. Tabii ki her birinin daha birçok detayı bulunmakta. Fakat örneğin sadece backend için detaylı bir video çeksek bu saatlerce sürecektir. O yüzden arkadaşlar şimdilik biz backend nedir, front, frontend nedir bunları kabaca aklımıza yerleştirelim. Daha sonra bunların detayına gireceğiz. Şimdi arkadaşlar biraz daha JavaScript'in teknik olarak ne olduğundan bahsetmek istiyorum. JavaScript bir derleme aşamasına ihtiyaç duymadan çalışan yorumlayıcı ve dinamik bir dildir. Şimdi burada yorumlayıcı nedir, dinamik nedir bunları gelin görelim. Yorumlayıcı kavramı interpreted olarak da karşınıza çıkar. JavaScript'in çalışma şekli aslında tarayıcı veya runtime, Node.js demiştik buna. Tarayıcı veya runtime tarafından satır satır yorumlanarak çalışan bir dildir. Siz JavaScript kodunuzu yazarsınız, sonra bu direkt yorumlanarak satır satır çalıştırılır arkadaşlar. Fakat bir de derleyici dillerimiz var. Örneğin C Sharp, Java, C, C plus plus gibi diller aslında derleyicisi olan dillerdir. Ve bu dillerde önce kodunuzu yazarsınız, son-, sonra bir derleyici tarafından makine koduna çevrilir bu kod ve daha sonra çalışır. Tabi aralarında daha bir sürü fark var. Örneğin aklıma gelen ilk şey, siz bir JavaScript kodu yazdınız. Bu kodda bir hata var. Bu hata aslında çalışma zamanında belli oluyor. Fakat derleyicisi olan bir dilde yazdığınız kodda hata varsa derleme aşa-, aşamasında bu hata bulunabiliyor. O yüzden de arkadaşlar aslında JavaScript'te biraz hataları yönetmek daha zordur. Hatta Microsoft tarafından geliştirilmiş bir TypeScript, e, dili var. Aslında bu tam olarak dil değil, JavaScript üzerine inşa edilmiş bir yapıdır. E, JavaScript bir tip güvenli bir de-, dil değil. TypeScript aslında JavaScript'i tip güvenli hale getiriyor ve aslında hataları daha erken tespit etmemize yardım ediyor. Tabii bunlar biraz daha, e, ileri konular fakat en azından kafanızda yer etmesini istiyorum. Şimdi burada karşımıza dinamik ve statik diller çıkıyor. JavaScript bir dinamik dildir. Peki neden böyledir? Örneğin şöyle bir kodumuz var arkadaşlar. Bu kodda let x eşittir on demişiz. Burada yapılan şey aslında on değerini, on sayısını x alanına atamak. X'e de biz değişken diyoruz arkadaşlar. Burada istediğimiz ismi verebiliriz x tarafına. Ben x dedim. Let ise bu x'i tanımlayan özel bir anahtar kelimedir. Burada let yazarak aslında x değerine sonradan atama yapılmasını sağlayabiliyoruz. Bizim arkadaşlar programlamada veri tiplerimiz var. Burada on number tipindedir JavaScript dilinde ve biz x'e on değerini atadık. Daha sonra biz bu x'e metin de atayabiliyoruz. Buna da string veri tipi denmek. JavaScript dinamik bir dil olduğu için burada herhangi bir hata çıkartmıyor. Yani başlangıçta sayı verdiğimiz alana daha sonra metin verebilmekteyiz. Fakat C Sharp'ta, Java'da, işte C plus plus gibi dillerde bu durum böyle değil.
Biz bir tanımlama yaparken öncelikle veri tipini vermekteyiz. Burada int'i görüyorsunuz arkadaşlar. Int integer'dan geliyor ve tam sayı denmektedir buna. Int x dediğimizde artık bu x'e biz tam sayı atamak zorundayız ve onda bir tam sayı. Daha sonra biz bu x'e arkadaşlar merhaba diye bir metin atamaya çalıştığımızda derleme tarafında bize hata verir. Yani buna izin vermez. Statik olması bir dilin aslında tip güvenli olmasıdır diyebiliriz. Statik ve dinamik diller arasındaki fark da budur. Şimdi arkadaşlar son olarak JavaScript'in kullanım alanlarından bahsetmek istiyorum. JavaScript ile arkadaşlar birçok şey yapabilmektesiniz. Web geliştirebilirsiniz. Sunucu tarafı geliştirebilirsiniz. Node nokta J S'ten bahsetmiştik. Node nokta J S'e alternatif olan da var tabi. Ama yüzde doksan dokuz Node nokta J S'i görürsünüz sunucu tarafında geliştirme yapmak istediğinizde JavaScript ile. JavaScript ile mobil uygulamalar geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için React Native var. JavaScript tarafından geliştirilmiş, bize bir çatı kur-, kuran bir araç aslında bu. React Native kullanarak hem iOS tarafında hem de Android tarafında mobil uygulama geliştirebilmektesiniz. Masaüstü uygulama da geliştirebiliyoruz. Bunu sağlayan yine framework'ler var. Framework aslında bize bir çatı kuran, bize bir çatı sağlayan bir araçtır aslında. Electron.js var mesela burada. Electron.js bir framework'tür. JavaScript tarafından geliştirilmiş. Electron.js kullanarak biz JavaScript ile masaüstü uygulamaları geliştirebiliyoruz. Aynı şekilde oyun geliştirmeyi de sağlıyoruz veya yapay zeka tarafında da JavaScript ile çalışabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar daha farklı alanlarda da kullanılabilmekte. Ben şu anlık bunları yazdım. Siz de bir programlama dili o-, öğrenmeye başladığınızda aslında belki de şu an kafanızda bir mobil uygulama geliştirme fikri var. Mesela JavaScript kullanarak mobil uygulama geliştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde web tarafında çalışabiliyorsunuz. Sunucu tarafı geliştirme yapabiliyorsunuz. JavaScript çok yönlü bir dildir. Arkadaşlar ayrıca, e, JavaScript'in ekosistemi çok geniş. Milyonlarca insan JavaScript kullanarak geliştirme yapıyor. Milyonlarca kullanabileceğiniz paket var. Tabii bu milyonlarca olması iyi mi kötü mü? E, zaman zaman iyi de olabiliyor, zaman zaman kötü de olabiliyor. E, uygulama geliştirmeye başladığınızda size birçok esneklik sunan bir aslında programlama dilidir. E, sorularınız olursa yorumlara beklerim. Bu videoda biraz teknik bilgi de vermeye çalıştım. E, birçok izlediğim JavaScript, e, ilk videolarda genellikle teknik bilgi verilmiyor. Fakat ben en azından kafanızda yer etmesini istiyorum. O teknik bilgileri anlamadıysanız hiçbir sorun yok. E, diğer videolarda daha çok detaylı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. E, öyleyse diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.